Bir önceki videoda gebeliğin ilk başlangıcı olan sperm ve yumurtanın birleşmesinin fizyolojisini anlatmıştım. Bu videoda ise bunun nasıl engelleneceğinden, yani doğum kontrolünün nasıl sağlandığından bahsedeceğim. Önceki videoyu izlemeyenlerin bu videoyu izlemeden önce onu izleyip normal işleyişin detaylarının nasıl olduğunu öğrenmesini tavsiye ederim. Hızlıca bir tekrar yapmak gerekirse, kadının aylık bir kereye mahsus olmak üzere iki yumurtalıktan birisinden gelişen yumurta fimbriyalar tarafından yakalanıyor ve fallop tüplerine alınıyor. Kadınların yaklaşık 28 gün olan adet döngülerinde 14. gün döllenmeye hazır olarak yumurtalıktan salınan yumurta yalnızca bir gün hayatta kalabiliyor. Yani bu demek oluyor ki döllenme olayı 28 günde sadece bir gün gerçekleşebiliyor. Devam edecek olursak testiste üretilen spermler sperm kanalına geliyor. Penis ile vajinanın birleşmesi sonrasında boşalma sonucunda spermler vajina içine dökülüyor. Dökülen spermlerin ömürlerinin ise 6 güne kadar uzadığından bahsetmiştik. Bu detaya birazdan tekrar döneceğim. Dökülen bu spermlerin %1'i rahim ağzından geçerek rahim içine geliyor ve kadın vücudunda olgunlaşmış ve döllenmeye hazır yumurtanın salgıladığı feromon sayesinde hedefe doğru ilerliyorlar. Döllenen yumurta itilerek rahme geliyor ve burada rahim duvarında tutunduktan sonra gebelik başlamış oluyor. Kısa özetin ardından yumurtanın bir günlük, spermlerin ise 6 günlük ömürlerinin öneminden bahsedelim. Yumurta döllenmek için hazır olduğu bir gün boyunca eğer bir sperm tarafından döllenmezse ölüyor ve yok oluyor. Döllenmenin olabilmesi için yumurtanın bir günlük ömrünü tamamlamadan ortamda bulunan spermler tarafından döllenmesi gerekli. Bunun için de sürekli bir şekilde spermlerin ortamda bulunması sağlanmalı. Ayrıca spermlerin 6 günlük ömrünün olması yumurtanın kanalda olacağı bir günün tam olarak hesaplanmasa dahi rahimde önceki günlerden beri bulunan spermin döllenmeyi sağlayabilmesine olanak tanıyor. Şimdi gelelim döllenmenin nasıl önleneceğine. Döllenmeyi önlemek için ilk olarak sperm ve yumurtanın bir araya gelmesini engelleyebiliriz. Ya da bir araya gelip oluşturdukları zigotun rahim duvarına tutunmasını engelleyerek gelişmesini önleyebiliriz. Peki bunu nasıl yaparız? Spermlerin ortama gelmesini engellemek için testisten üretraya olan bağlantıyı kesebiliriz. Bu işleme vazektomi deniyor.
Yine spermlerin ortama gelmesini engellemek için boşalma sonrasında vajina içine dökülmesini önleyebiliriz. Bunu erkek boşalacağı zaman penisini vajen dışına çıkararak veya prezervatif kullanarak sağlayabilir. Geri çekme denilen yöntemin başarı oranı oldukça düşüktür. Prezervatif ise yüksek başarıya sahip ve aynı zamanda cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmak için de iyi bir yöntemdir. Bu sayede yine spermleri ortamdan uzak tuttuğumuz için döllenme oluşmaz. Yumurtanın oluşumunu engelleyebiliriz. Doğum kontrol haplarıyla kadının hormonal döngüsünü değiştirerek yumurtalıklarda yumurta gelişimini önleyebiliriz. Sonuç olarak yumurta yoksa zigot oluşamaz. Yumurtanın genital kanala geçmesini önlemek için fallop tüplerini bağlayabiliriz. Dolayısıyla yumurta ile spermin buluşacakları ortama yumurta gidememiş olur. Bu işleme ise tüp ligasyonu adını veriyoruz. Buraya kadar olan işlemler sperm ile yumurtanın bir araya gelmesini önlemek içindi. Şimdi ise oluşan zigotun gebeliği başlatmamasını nasıl sağlarız ona bakalım. Oluşan zigotun rahim duvarına tutunmasını engelleyebiliriz. Bunun için genel olarak rahim içi araç olarak bilinen araçlar kullanılıyor. Halk arasında spiral olarak adlandırılan bu araçlar rahim içinde oluşturduğu yabancı cisim etkisiyle zigotun rahim duvarına tutunmasını engelliyor. Rahim duvarına tutunmuş olan zigotu ortadan kaldırmak için ise acil yöntemler arasında 72 saat etkili olan ertesi gün hapı olarak bilinen haplar kullanılıyor. Tecavüz gibi adli vakalarda kadının hamile kalması önleniyor. Yine ilişki sırasında prezervatif yırtılması gibi durumlarda da bu haplar tercih edilebiliyor. Son bir yöntem olarak biraz daha ileri günlere sahip gebeliği sonlandırmak için kullanılan küretaj yöntemi var. Bu yöntemde ise yasal süre dahilinde gebelik sonlandırılabiliyor. Bir sonraki videoda gebelik testi ve bu testin nasıl işlediğinden bahsedeceğim. Videoyu kaçırmamak için kanalı takip edebilirsiniz.